Yeni parta hoş geldiniz. Biraz da küçük ve indie oyunlardan bahsedeceğiz. İlk olarak Inside. Sade tasarımı, güzel animasyonu, etkileyici bir indie game'dir. Enter the Gungeon bir bullet hell. Basit piksel bir oyun olsa da bir kere başlayınca bırakamıyorsunuz. Loop Hero, siz bir harita tasarımcısı olarak mevcut hero'nuzu ölmeden mümkün olduğunca zorluklar karşısında güçlendirerek son boss'a gitmeye çalışıyorsunuz. Superliminal, bakış açınızı değiştirerek çözebileceğiniz bir bulmaca oyunu. Dead Cells mükemmel bir Metroidvania, hızlı bir şekilde sizi yakalıyor ve tekrar tekrar oynuyorsunuz. Rogue Legacy, ilkini deneyin, beğenirseniz kaçırmazsınız. Maneater, telefonlardaki Hungry Shark oyununun bilgisayar versiyonu diyebilirim. Çok beklentiniz olmadan girerseniz sizi eğlendirecektir. Palworld bir kaşif olarak dış dünyada keşfe çıkarken bir yandan geminizi koruduğunuz bir oyun. Overcooked arkadaşlarınızla yemek yapma oyunu. Wolf Among Us Telltale'in güzel oyunlarından biriydi. Firma kapatılınca herkesin aklı bu oyunda kalmıştı. Brothers Joseph Reis'in yaptığı ilk oyundu. Kardeşinizi yanınıza alıp oynamanız lazım. Güzel bir hikayedir. Darksiders Genesis, Torchlight benzeri bir oyun. Co-op versiyonu da var. Diğer partta görüşmek üzere.